İran'dan A B D'ye çok çarpıcı Ayasofya tepkisi. Erdoğan'a şaşırtan övgü. İran dini lideri Ayetullah Hamaney'in Uluslararası İlişkiler Başdanışmanı ve eski Dışişleri Bakanı Ali Ekber Velayeti, A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Ayasofya açıklamasına tepki gösterdi. Endülüs örneğini vererek tezini savunan Velayeti, aynı zamanda beş yüz yıllık tarihi yapısı olan Ayasofya kıyamete dek cami olarak kalacaktır. Türk halkı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kararı için minnettar ifadelerini kullandı. İran dini lideri Ayetullah Hamaney'in Uluslararası İlişkiler Başdanışmanı ve eski Dışişleri Bakanı Ali Ekber Velayeti konuk olduğu bir devlet televizyonu kanalında Türkiye'nin Ayasofya kararına dair açıklamalarda bulundu. Karar dünyayı ayağa kaldırdı. Velayeti, Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedilen Ayasofya'nın Türkiye'nin en önemli camilerinden biri olduğunu belirterek Erdoğan'ın Ayasofya kararından sonra tüm Hristiyan dünyası ayağa kalkarak Ayasofya'nın statüsünün müzeden camiye değiştirilmesini eleştirdiler ve eğer öyleyse bin dokuz yüz kırk ikiden önceki tüm müzeler, camiler ve kiliselere dönüştürülmeli dediler dedi. Endülüs örneğini verdi. Türk halkı Erdoğan'a minnettar. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun Ayasofya açıklamasına tepki gösteren Velayeti, Pompeo'nun başka bir emiri yok mu? Ataları tüm dünya müzelerini kiliselere dönüştürdü. Endülüs yenilgisinden sonra ellerinden geldiğince kadar kilise yaptılar. beş yüz yıllık tarihi yapısı olan Ayasofya kıyamete dek cami olarak kalacaktır. Türk halkı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu kararı için minnettardır. C H P'de otuz isim kurultayda koronavirüse yakalandı. Kılıçdaroğlu'nun son durumu belli oldu. Sabah gazetesinin iddiasına göre C H P'nin geçen hafta sonu yapılan otuz yedinci olağan kurultayında ilk tespitlere göre otuz delegenin yeni tip koronavirüse yakalandığı açıklandı. Sayının artmasından endişe duyulurken C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu dahil kurultaya giden partililerin kendilerini karantinaya aldığı belirtildi. Yeni tip koronavirüs nedeniyle erteleme taleplerini duymazdan gelen C H P, yirmi beş yirmi altı Temmuz'da Ankara Bilkent Odeon Gösteri ve Kültür Merkezi'nde otuz yedinci Olağan Kurultayını düzenlemişti. Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen sadece kurultay delegelerinin alındığı kurultaya katılan otuz partilinin kovid on dokuza yakalandığı ortaya çıktı. Şimdiye kadar yapılan testlerde ortaya çıkan sonuç partide korku ve panik yaşanmasına neden oldu. Olayın üstünü örtmeye çalışmışlar. Kurultay salonunda maskesiz dolaşan ve mesafe kuralına uymayan delege ve parti görevlileri tedirginlik yaşamaya başlarken olayın ortaya çıkmaması için çaba sarf eden parti yönetimine karşı tepkiler yükseldi. Edremit'te tedavi altına alındı. Kovid on dokuza yakalanan partililerden Üsküdar Kurultay Delegesi Aydın Yıldırım geçen salı günü koku alamamaya başlayınca test yaptırdı. Test sonucu pozitif çıktı. Bunun üzerine Yıldırım tatile gittiği Balıkesir'deki Edremit Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kılıçdaroğlu dahil çoğu delege kendini karantinaya aldı.
Yaşanan gelişmeler üzerine kurultaya katılan herkes endişeli. Şimdiye kadar herhangi bir belirti göstermeyen C H P Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, parti yönetimi ve delegelerin tamamı kendilerini evlerinde karantinaya aldı. Üçüncü günün sonunda belirti göstermeye başladılar. Virüs kapan delegelerde kurultaydan sonraki üçüncü gün olan salı günü belirtiler görülmeye başlandığı, koku alamamanın yanı sıra bazı hastalarda öksürme, ateş gibi rahatsızlıklar yaşandığı belirtildi. Parti yönetiminde de bazı isimlerin virüse yakalandıkları açıklandı. Kurultayda genel başkanlık seçimine tek aday olarak giren Kılıçdaroğlu bin üç yüz on sekiz delegeden bin iki yüz elli birinin oyunu alarak yeniden genel başkan seçilmişti. Eski C H P milletvekili P M ve M Y K üyesi Şahin Mengü kurultayın pandemi nedeniyle ileri bir tarihte ve daha geniş bir yerde yapılmasını isterken eski C H P Genel Sekreteri Önder Sav da Mengü'ye destek vermişti. Partide Kılıçdaroğlu'na muhalif isimlerden Mehmet Sevigen ise yirmi yedi Temmuz'da yine Sabah gazetesinde yayınlanan röportajında pandemi ortamında kurultay yapılmasına tepki gösterip üniversite sınavı iptal edilsin diyorsun ama sen çadır tiyatrosu gibi kongre yapıyorsun. Kongreyi neden iptal etmiyorsun? Yangından mal kaçırır gibi kurultay mı olur demişti. Türkiye'ye karşı harekete geçen beş ülkeye can alıcı mesaj. Türkiye kendisine karşı harekete geçen beş ülkeye karşı dikkat çeken hamleler yaptı. Son bir ayda A B D, Katar, Umman, Nijer, Etiyopya başta olmak üzere Afrika, Körfez ve Asya ülkeleriyle karşılıklı kritik adımlar atıldı. Libya'nın güneyden komşusu Nijer ile dört yeni anlaşma imzalanırken dijital diplomasiyle sınırlar ortadan kalktı. Türkiye pandemi sonrası normalleşme sürecinde dış politikada hızlı bir trafik işletiyor. Son dönemde Yunanistan, Fransa, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın Türkiye'ye karşı attığı adımlara Türkiye sahada ve masada kazanım stratejisi kapsamında Asya, Afrika, Orta Doğu ve Balkanlarda diplomatik, askeri, siyasi alanlarda dikkat çekici hamleleriyle karşılık veriyor. Libya'ya destek arttı. Türkiye'nin Libya'da meşru hükümetin yanında yer alan tarafları çoğaltma çabaları sonuç vermeye başladı. Katar adı Libya'daki gelişmelerle ilgili son günlerde gittikçe daha çok anılırken Türkiye, Katar, Libya arasında da artışı dikkat çeken bir trafik işliyor. Son olarak Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Başkanı Faiz Es-Serrac ve Katar Dışişleri Bakanı Muhammed bin Abdurrahman El Sani yirmi üç Temmuz'da İstanbul'da bir araya geldi. Türkiye'nin arabuluculuğuyla U M H'ye destek vermeyi sürdüren Katar ile son bir ayda çeşitli düzeylerde dört ayrı temas yaşandı. Katar'ın yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri'nin komşusu ve Körfez'de önde gelen ülkelerden Umman ile de ilişkiler geliştirilirken her iki ülkede stratejik ilişkilerin günden güne güçlendiği mesajı veriliyor. Bu kapsamda Umman, Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Damac şirketini ülkeden çıkardı. A B D'den diyalog çağrısı. Yine Türkiye'nin arabuluculuğuyla U M H'ye destek veren İtalya, Libya'da Rus paralı askerleri Wagner'ın U M H'nin Sirte ve Cufra operasyonunun engellenmesi amacıyla şehir içi ve kentin batısındaki yollara döşediği mayınların temizliği için devreye girdi. Öte yandan Türkiye'nin A B D'ye Libya'da daha aktif olması gerektiği yönündeki çağrılarıyla ortak komite kurulması çalışmaları da son aşamaya ulaştı. Sarrac'ın Türkiye ziyareti sırasında A B D'nin Ankara Büyükelçisi David Stifler ile görüşüldü. A B D'nin Libya Büyükelçiliği de son günlerde Sirte ve Cufra'da silahlı güçlerin silahlandırılması çalışmalarını hızlandırdı ve barışçıl diyalog çağrısı yaptı. Dijital diplomasi ile sınırlar ortadan kalktı. Türkiye yalnızca Doğu Akdeniz ve Afrika'da değil, Asya'da da yeniliklerin öncüsü olmaya devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı'nın öncülüğünde iki bin on dokuz Ağustos'unda başlatılan Yeniden Asya açılımı kapsamında iki bin yirminin ilk yarısında Türkiye'nin yurt dışındaki temsilciliklerinin katkılarıyla altmış maddelik eylem planındaki madde sayısı yüzün üzerine çıktı. Her ülke bazında hangi faaliyetlere ağırlık verileceği, önceliklerin neler olacağı hususunda istişareler tamamlandı. Bakanlıklara Asya çalışmaları için koordinatör ataması yapıldı ve bu koordinatörlerin oluşturduğu uzmanlar komitesi eşgüdüm çalışmalarına başladı. Asya açılımında esas öncelik ekonomik işbirliğinin güçlendirilmesi olacak. Ticari ilişkiler önündeki engellerin kaldırılması, eğitim, kültürel etkileşim, turizm ve özellikle savunma alanında işbirliğinin artırılması hedefleniyor. Türkiye bu kapsamda dijital diplomasi çalışmalarında sona yaklaştı. Asya'daki Türkiye temsilcilikleri sanal fuarlara katılım sağlıyor, sanal heyet toplantılarını sürdürüyor. Dışişleri dijital diplomasi ile sınırların ortadan kalktığını ifade ediyor. Çavuşoğlu'nun Afrika turuna Libya damgası. Başta Libya'nın komşuları Cezayir, Tunus, Nijer ve Çad ile son dönemde ilişkilerini artıran Türkiye, son dönemde Mısır ile Hedasi Barajı konusunda gerginlik yaşayan Etiyopya'nın arabuluculuk teklifine de olumlu yaklaştı. Bunun yanında Çad, Senegal, Togo ve Somali ile de mevcut anlaşmalardaki eksikliklerin giderilmesi, yeni anlaşmalar imzalanması için çalışma yürütülüyor. Çavuşoğlu'nun yirmi yirmi iki Temmuz üç günlük Afrika ziyareti kapsamında Libya'nın güneyden komşusu Nijer ile dört yeni anlaşma imzalandı. Görüşmelerin ana gündeminde Libya'daki gelişmeler yer aldı. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.